Öncelikle bu şiiri İsmail Bostancı'dan özel birine armağan ediyoruz. Ah, ah. Nereden, nasıl başlayacağım bilemiyorum. Kanıyor bu gece ellerim. Kendi ellerimle söküp attım seni kalbimden, yüreğimden. Oysa ne çok sevmiştim o yalan gözlerini. Güneş gibi parlardın gecelerime, karanlıktaki tek ışığımdın. Şimdi ise kara bulutlar sardı dört bir yanımı. Yokluğunda kesilirdi nefesim. Tahammül bile edemezdim yokluğuna. Hayaline dokunabilmek, hayaline dokunabilmek için savaşta olurdu ellerim. Oysa şimdi ise mazide kalan acı ama gerçek bir anı oldun. Ayrılık kelimesini duyunca ağlayan gözlerim artık seni unutmaya başladı be kadın. İçimdeki seni ve bizi biz eden her şeyi, aşkı zevk uğruna kirleten kadın içimde öl, geber. Evet, ölmeni bile isteyecek kadar nefret ediyorum senden. Öl lan öl, öl, öl. En azından nerede yattın belli olur. Kirlenmez bedenin daha fazla. Dilinin söylediğini yüreğin ispatlayamadı be kadın. Dilden söylenen kadar kolay değilmiş aşk. Yürek lazım, yürek. Sevmek için yürek lazım, cesaret lazım, namus lazım, şeref lazım. Söylesene hangisi var lan sende? Sen şerefini ayaklar altına alan, sen namusunu beş dakikada satan, sen bir köpeğin cesareti bile olmayansın. Sen yüreksizsin, sen sevmeyi ne bilirsin ulan? İlk kez, ilk kez seni tanıdığım güne nalet ediyorum. İlk kez bu sözleri yazarken ellerim titriyor ama yüreğim yanıyor, yüreğim.
Susun. Susun istemiyorum artık. Susun artık gerçekler. Susun da yüreğim yanmasın, kalbim yanmasın. Akmasın gözümden bir tek damla yaş senin için. Anladım ki sana değmezmiş. Senin o ucuz yüreğine benim sevdam ağır gelmiş. Benim tertemiz sevdam öyle, öyle çok sevmişti ki maalesef gerçekleri görememişti. İnanmışım o yalan sözlerine ve o ucuz beş para etmez yüreğine. Artık sevdiğim değil, beş harften oluşan şerefsiz adına daha çok yakıştı. Defol lan artık, defol, istemiyor seni bu yürek, bu kalbim. Sevdayla bakan gözlerim artık sana kin, nefretle bakıyor. Yazdın o sahte senaryo, oynadın ve bitti. Kapat lan perdeleri, alkışlasınlar şerefsizliğine. Sana bedduayı layık görmeyen kalbim, seni Allah'a havale ediyorum. Bekle kadın, bekle. Mahşerde çok konuşulacak da kelimelerimiz var, sözlerimiz var. Başardın işte. Başardın. Sen de, sen de herkesleştin. Gözün aydın. Hadi şimdi siktir ol da git lan.
Duysun o şerefsiz duysun, ben gidiyorum. Onun olsun tüm anılar, ben ölüyorum. Mezarıma gelir ağlar, ben biliyorum. Bana gözyaşları değil kendisi lazım. Duysun o şerefsiz duysun, ben gidiyorum. Onun olsun tüm anılar, ben ölüyorum. Mezarıma gelir ağlar, ben biliyorum. Bana gözyaşları değil kendisi lazım.